Kastamonu'nun Cide ilçesinde olta ile balık tuttuğu sırada dengesini kaybederek kayalıklardan denize düşen kişi hayatını kaybetti. Olay Cide ilçesi Köseli Köyü mevkiinde meydana geldi. Olta ile balık tutan Saim Yılmaz dengesini kaybederek kayalıklardan denize düştü. Yılmaz'ın denize düştüğünü gören vatandaşlar durumu yakınlarına bildirdi. Tekne ile denize açılan vatandaşlar Saim Yılmaz'ı Cide Limanı'na getirdi. Burada hazır bekleyen ambulansta ilk müdahalesi yapılan Yılmaz, Cide Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan Yılmaz hayatını kaybetti.